Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kürşatalp Doğan. Eğer şu ana kadarki videolarımı beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Teşekkürler. Sonunda Enis Kirazoğlu ve ekibi Phew Phew Games'in oyunu olan Anomaly Agent'ı oynama şansım oldu ve oldukça beğendim. Halihazırda demosunu oynadığımda da beğenmiştim. Ancak oyun çıkışını gerçekleştirdikten sonra Rogue Agent modu çıktıktan sonra oyunu oynama fırsatı bulabildim. Oyunu hikaye kısmında yine demosunun sürdüğü noktaya kadar oynayabildim. Devam etmeyi de düşünüyorum. Ancak pek de yetenekli olduğum söylenemez. Eğer izlemek isterseniz oyunu yayında oynayıp bitirmeyi deneyebilirim ama becerebilir miyim bilmiyorum. Özellikle kalabalık dövüşlerde komboları kullanmak oldukça önemli gibi. O yüzden alışkanlık kazanmak gerekiyor. En azından bazen güzel oynayabiliyorum. Ama bence oyunu klavye mouse yerine kolla oynamak daha eğlenceli yapar gibi oyun oynamayı. Zaten GİST'te de oyunu kolla oynamıştım. Bu tür oyunlarda genelde hızlı sıkılırım ama Anomaly Agent özellikle o komboları kavrayabilirseniz sizi içine çeken bir combat sistemine sahip. Hikayesi muazzam olmasa ve sonrasını beklemenize sebep olmasa da kalabalık düşman gruplarıyla savaşmayı değişik combo sistemleriyle eğlenceli bir hale getirmeyi ve sizi içine çekip sürüklemeyi başaran bir oyun olmuş diyebilirim bence. Oyunun içindeki özellik ve geliştirme çeşitliliğini de oldukça iyi bir şekilde roguelike türüne entegre ederek Rogue Agent modunu oluşturmuşlar diyebilirim. Gerçi modu daha verimli oynayabilmek için oyunun hikayesini bitirmeniz daha iyi olabilir. Çünkü ben pek oynayamadım gibi ama yine de Rogue Agent modunda eğlendim diyebilirim. Oyunun hikayesine ve combat sistemine uyumu da modun daha kaliteli olmasını sağlamış diyebilirim. Son olarak gelirsek oyunun sanat tasarımı kısmına, oyun bence sanat tasarımı açısından oldukça başarılı. Sadece çevre dizaynında cyberpunk temasına uygun öğeleri daha çok kullanabilirlermiş gibi geldi bana. Neon ışıklar olsun, bazı Japonca tabelalar olsun, daha çok kullanılabilirmiş gibi geldi. Ama bunlara rağmen bence sanat tasarımı, pixel art'ı oldukça güzel Anomaly Agent'ın. Anomaly Agent öyle ahım şahım olmasa da beğendiğim bir oyun oldu böylece. Ve Phew Phew Games'in diğer oyunlarını da merakla bekliyor olacağım. Bakalım bizlere daha neler sunacaklar. Böylelikle videomun sonuna gelmiş bulunduk. Umarım ki videomu ve Anomaly Agent hakkındaki düşüncelerimi beğenmişsinizdir. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videomda görüşene dek iyi eğlenceler. Hoşça kalın.